Şeye döneceğiz, oğlana döneceğiz, büyük oğlana döneceğiz ama bunu bir anlatın.
Tabii ben bunu büyük olanı anlatırım.
Aha. Hı hı.
Bu olayı anlatayım ben size. Bu çok beni yaralayan bir olay oldu.
Hı hı.
Ben Ali'yi bir gün diyalize götürdüm.
Hı hı.
Dedim ki bak ablana gitme, çocuğu sen diyalize götür dedim.
Hı hı.
Yok dedi.
Hı hı.
İşte ablamın dedi ihtiyacı var şu an bana dedi, yanında olmam lazım onun dedi. Neyse aradım efendim şeyi,
Hediye Hanım'a.
Hediye Hanım'ı.
Hı hı.
Bir baktım orada garip garip sesler, müzik sesleri geliyor. İşte bir adam sesi falan duydum. Bu beni çok rahatsız etti dedim. Ne oluyor acaba orada diye çocuklarını aradım. Çocukları o gün evde değilmiş.
Hmm.
Hediye şeyle de konuştum bu arada. Ablasını aradım tekrardan. Dedim ki ne oluyor dedim. Ne yapıyorsunuz siz evde dedim. E sen de gelseydin ya eve diyor. Sen diyor bizi diyor bıraktın gittin buraya, parasız bıraktın, pinti adam diyor. Çocuğu diyor buldun diyor. Buldumcuk oldun sen dedi bana. Sen çocukla ilgileniyorsun, hanımınla eşinle ilgilenmiyorsun dedi.
Abla mı diyor bunu?
Abla diyor bana bunlar.
Eve gittiniz mi?
Gittim.
Hani dediniz ya hani bir ses duyun şey.
Gittim efendim, gitmez miyim?
Hı hı.
Eve bir girdim. Evde bardakları mı dersiniz, işte böyle küllükleri mi dersiniz yani, böyle her taraf dağınık. Zaten kadın çok dağınık bir kadın, pis bir kadın efendim. Evin ortamı falan zaten hal belli. Yani evde baya baya aynen baya baya alem yapmışlar bunlar.
Alem yapılmış. Peki bu, yani siz dediğiniz için diyorum alem yapıldı. Yani bu sık tekrarlanan bir şey mi ablanın evinde?
Yani ablanın sürekli böyle bunalımları olduğu zaman benim eşim de onun yanında olmak için destek olmak amaçlı gittiğini ben biliyordum sadece. Ben bununla karşılaşınca zaten şok oldum, şok geçirdim. Sonra eşim beni ithamladı zaten, dedi sen bana dedi para vermiyorsun, işte bakmıyorsun.
Siz gördünüz o ortamı ve neye karar verdiniz? Yani ne yaptınız o geceden sonra?
Yani bir şey yapamadım açıkçası. Ne yapabilirdim ki yani? Eşim sonrasında, bu durumlar sonrasında benden boşanmak istediğini söyledi bana. Ben dedim senden boşanacağım dedi.
Şimdi o büyük oğlana bir geri dönelim. Dediniz ya boşandıktan sonra eşime hem para verdim hem ev, değil mi? Bir şeyler verdim dediniz, tazminat ödedim.
Tabii tabii.
Ne o orada büyük çocuğumla görüşmüyorum dedi. Nasıl devreye girdi o çocuk orada onu anlamadım.
Nasıl işte diyorum ya, yalan söylüyorsunuz efendim. Kesin tabii ki yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
O büyük çocuğuyla görüşüyorlar.
Şimdi sizin sizin verdiğiniz evde mi oturuyorlar şimdi?
Yok. Benim verdiğim evde oturmuyorlar. O arabada şöyle olmuş. Bir baktım internet ilanında arabamı gördüm. Kim koymuş ilanı diye baktım. Büyük oğul, o oğlu koymuş işte ilanı.
Ha, büyük oğlu o görüşmüyorum dediği oğlu arabayı satıyor.
Satıyor efendim. Satıyor hem de yok pahasına yani.
Bir gün benim evde oğlum felaket şekilde ağlıyordu. Annemi özledim, annemi özledim, annemle görüşmeyeceğiz mi? Dayanamıyorsunuz Ayşegül Hanım yani. Çocuk diyor ki yani anne hasretiyle yanıyor.
Kim? Çok küçükmüş bir de.
Çok küçük çocuk ya. Şu an bak 8 yaşında benim oğlum.
Ben onu sordum biliyor musunuz? Hani küçük çocuk genelde özellikle erkek çocuğu da hani anneye verilir o yaşlarda, erkek kız yani çok küçük. Ama velayet sizde kalmış.
Velayetin bende kalmasının nedeni benim maddisel anlamda gücüm, yapım vardı. Ayrıca zaten anne çocuğa bakacak durumda değildi yani. Ben bu durumları söyledim, o alem durumlarından bahsettim, her şeyi anlattım mahkemede. Çıktım, anlattım yani ne oluyor, ne bitiyor tabii.
Ya bu süren bir şeydi o zaman, hani o alem dediğiniz şey. Yani tabii ki bir çocuk öyle bir ortamda büyümemeli yani. Asla.
Sıkıntılıydı yani. Ben o açıdan dolayı zaten çocuğumu hatta anneme götürdüm zaten direkt ben çocuğumu. Annemde kaldı yani çocuk.
Evet.
Beraber beraber annemle yaşadık bir dönem.
Bir gün Ali ağladı dediniz.
Hediyeyi arıyorum. Açmıyor telefonu. Bir kere daha aradım. Bir kere daha aradım. Bir kere daha aradım. Sürekli meşgule atıyor. Sonra dedim ki ablasını arayayım. Ya insafsız değildir herhalde bunlar. En azından bir çocuklarıyla görüşmek isterler değil mi?
Yani.
Aradım ablasını. Sen dedi niye arıyorsun bizim evimizi dedi ya. Pinti adam. Sen dedi çocuğunla beraber yaşamaya devam et dedi. Benim dedi kız kardeşim dedi başka birini buldu dedi. Arama dedi bir daha bizi dedi.
Aa.
Yüzüme kapattı telefonu.
Başka birini mi buldu dedi.
Başka birini buldu dedi. Arama dedi ya. Niye arıyorsun ki sen bu evi dedi ya. Ben şeyi aradım sonrasında. Hediye Hanım'ın, Hediye'nin annesini aradım.
Hı.
Eski kayınvalidemi aradım.
Hı hı.
Bu durumları zaten ondan öğrendim. Bana anlattı kadın.
Hı hı.
Telefonda ağlaya ağlaya anlattı. Dedi ki sen bak temiz bir insansın. Bu kızla artık işin olmasın dedi. Boş ver. Abi annesi dedi.
Annesi diyor bunu. Öz annesi.
O kızları beraber yaşıyordu bunlar. Bu kızları, onun çocukları beraber yaşıyorlardı şeyin. Ablasında çocukları var bu arada. Ablasında çocukları beraber.
Aa, evet, Hediye Hanım kızları galiba daha sonra annesinin yanına gitmiş, yani anneannelerinin yanına.
Bunlar 6 kız aynı evde yaşıyorlardı. O kızlar da işte evi satmışlar, paralar bitmiş. O anneanneye dönmüşler. Anneannede yaşıyorlarmış şimdi. Evi sattığını zaten ben anneannesinden öğrendim. Aynı gün sattı dedi evi dedi. Aynı gün.
Peki Hediye Hanım bir anne olarak çocuğunu hiç merak etmedi mi Ali'yi? Nihayetinde bir de hasta bir çocuk.
Ya hasta bir çocuğum. Şu an Allah'a çok şükür çocuğumun gayet sağlığı iyi. Allah'a çok şükür.
Çok şükür.
Allah'a çok şükür. Şeytan kulağına kurşun, Allah nazar vermesin. Çok iyi durumda. Yani o dönemleri ben yaşadım, ben bilirim. Başka kimse bilmez yani.
Hiç aramadı mı peki?
Aramadı ya. Niye?
Aramadı.
Aramadı.
Ya şu an halini gördüm ve hani ben çocuğumu göremiyorum, bana göstermiyor dedi 3 yıldır dedi.
Yalan söylüyor ya. Tamamen yalan söylüyor. Bence o ablasının hastalığına tutuldu.
Neymiş ablasının hastalığı?
Evlenip boşanmak.
Ama hayatına biri de girmemiş sonra yani.
Bilmiyorum.
Hayır şey olarak yani evlilik anlamında da diğer şeyi bilemem de.
Bilmiyorum evlendim mi evlenmedim, ben görüşmüyorum. İtham ediyor olabilirim ama yani.
Peki görüşmek ister misiniz? Biraz konuşmak ister misiniz Hediye Hanım'la? Ali'yi görmek istiyor en azından. Ne dersiniz? Bir şey yapalım mı?
Ya benim oğlum annesini çok özlüyor.
Değil mi? Değil mi?
Allah.
Onun için diyorum. Bakın bizim aracımızda bir video izlemenizi rica edeceğim sizden. Bu zaman zarfında da birazcık düşünürsünüz Zafer Bey. Yarım saat gibi bir süre vereceğim ben size. Ben aracımıza gidip videoyu izlemenizi rica ediyorum sizden. Ha, o zaman bak kendiniz söylüyorsunuz yani yavrum diyorsunuz annesini görmek istiyor. Hani bir düşünün orada. Bizim formatımız gereği de süremiz var zaten bir yarım saat. Bir düşünün, onu izleyin. Ondan sonra deyin ki yani hani yok gelmeyeceğim ben derseniz zaten araç sizi aldığı yere bırakacak. Ama gelmeye karar verirseniz biz sizi burada bir şansım olsa masasında bekliyor olacağız.
Hani zahmet etmişsiniz buraya kadar. Yani
Bir izleyin diyorum ben. Belki fikriniz değişir.
ya dediğiniz gibi ben çocuğumu yani annesiz de bırakmak istemiyorum ama çok zor bir karar. Çok zor.
Zor bir karar evet. Yani yaşadıklarınızı düşününce zor.
Ben
Biraz düşünün.
videoyu en azından izlemek isterim.
Çok teşekkür ederim. Buyurun o zaman Zafer Bey, buyurun.